Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Yeni yılın ilk tepki videosuyla karşınızdayım. Galatasaray Göztepe. Haydi Göztepe diyoruz. Tabii ki arkadaşlar kağıt üzerinde favori Galatasaray ee, bu maçı alır diye düşünüyoruz ama ben içimde bir umut, Galatasaray bu maçtan puan kaybedecek diyorum. Maça bir bir diyorum ya da iki sıfır Göztepe alacak diyorum. Şu an Galatasaraylıların e, tebessüm ettiğini de az çok hissedebiliyorum ama futbol bu, her şey olabilir. Evet arkadaşlar, öncesinde e, tepki videosunun öncesinde buradan Ramazan kardeşime selamlar ve Hidayet Hamidi kardeşimize de buradan selamlar. İki değerli kardeşime, iki değerli Galatasaraylı kardeşime de selamlar diyoruz ve tepki videosuna geçiyoruz. Haydi Göztepe diyoruz. Hadi bakalım.
Biz kalesinden çıktı kafayla. Şimdi Koray. Tavin. Penaltı kararı
Penaltı.
ve sarı kart.
Aa! Pozisyonu bir daha izleyeyim. Direkt penaltı ver. Oha!
Yaşananlar ceza sahası içinde. Karşılaşmanın hakemi Alper Akarsu bu pozisyonda
Ya arkadaş bu ne ya, bakayım. Abi uzaydan göster daha iyi olur ya. He. Penaltı.
işte değişik açılar.
Ya böyle yükselir mi be?
Kaan ve sonrasında dirsek var.
Penaltı, penaltı. Vuruyor abi, penaltı ya.
Kısa bir bekleşin ardından Alper Akarsu Osimhen topu aldı.
Böyle yükselir mi abi? Böyle de vurulur mu ya? Bir daha izleyeyim, bir daha bakayım ya.
Penaltı kararının ardından itirazına devam ediyor.
Dakika daha kardeşim, daha sekiz. Bismillah, daha yeni oturduk lan.
Şalma
Daha yeni oturduk ya.
sarı kart.
Penaltı bana göre ama. Ya yok vallahi harbiden. Yani bir on dakika oldu, daha on dakika daha yeni oturduk ya. Ne penaltısı ya. Penaltı doğru karar. Ulan Osimhen bir kere kaçır. Bir kere kaçır be.
Ama Osimhen topun gerisinde.
Bir kere kaçır ya.
Mateusz Lis kalesinde.
Atamayacak la.
Böyle Osimhen dakika on.
Atamayacaksın. Gitti gitti, tribünlere gitti. Haydi tribünler diyoruz.
Osimhen geliyor.
Gelişi yok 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 yok.
Victor Osimhen gol!
Yok be kardeşim ya.
Galatasaray öne geçiyor Göztepe karşısında.
Lan bir kere de kaçır ya. Bir kere kaçır ya.
Gol Victor Osimhen.
Dakika on gol ne ya? Bu ne biçim şey? iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi beşte de devam ediyor bunlar ya.
Bu Osimhen'i
Lan bir kere düşüşlü olun be kardeşim. Bir kere düşüşlü olun. Bir kere de bir sıfır geriye Galatasaray düşsün ya.
tribünler ayakta.
Gol Osimhen.
Yeter ya. İki dakika oturduk şuraya bir maç izleyelim dedik. Bir keyif yapalım dedik. Dakika on gol nedir ya? Dakika on gol nedir? Dakika on gol nedir ya? Dakika onda gol nedir ya?
Osimhen golü attı.
Bu kadar kolay. Penaltı penaltı beyler.
Ardından da bu şekilde formayı gösteriyor.
Yalnız bu kadar kolay da darbe vurma ya. Birebir desin. Yükseliyorsun. Şu koluna niye vuruyorsun adama? Niye vuruyorsun, bu kadar kolay penaltı yaptırılır mı ya?
İşte Osimhen'in golü.
Yok baba yok. Adamlar düşmüyor abi. iki bin yirmi dört devam ediyor. iki bin yirmi beş bir kere düşün lan.
Kırmızıdan skor bir sıfır. Davinson. Orta Osimhen yükseldi, top dışarıda.
Lan oğlum şu Osimhen'i tutun, şu kara belayı tutun, şu kara belayı tutun be.
Victor Osimhen.
Tutun ya. Gelse gol.
İşte az önceki pozisyon yeniden ekranlarda.
Gelse gol. Kaçırmaz bu kara bela. Bu ne biçim adam, bu ne biçim Osimhen ya. Baba ne biçimsin ya.
Galatasaray taraftarı
Hayır abi, hiçbir düşüşte olmaz bir adam ya.
yerini aldı.
Her yerde ya. Abi sen kiralık oyuncusun ya.
Tribünler Göztepe taraftarı kendine ayrılan bölümü tamamıyla doldurdu.
Sen kiralıksın ya. Böyle bir şey olamaz ya. Sen kiralıksın, kiralık.
Tjanic, yükseldi Tjanic. Şimdi kafa vuruşu Jakobs'tan, kalenin önünde Kaan.
Nasıl bir Galatasaraylılık bu ya? Ne ara Galatasaraylı oldun ya?
Baskı var Tjanic'ten. Bu baskı sonuç verdi.
Ben anlamadım.
Taç Göztepe kullanacak.
Kiralık oyuncuya bak ya. Her maç gol, asist. Adam çırpınıyor.
Böyle topu
Uğraşıyor. Demiyor ki ben gideceğim sezon sonu demiyor ya.
Heliton'la Bokele'yi bekliyor. Şimdi Deniz'den Romulo'ya. Romulo geldi, aldı topu Romulo. Romulo ceza sahasına. Romulo!
Vur!
Romulo!
Vur! Romulo!
Golle beraberliği getirdi Göztepe İstanbul'da. Göztepe'li taraftar.
İşte bu Göztepe ya.
Skor bir bir oldu.
Bu kadar ya. Galatasaray iyi oynamıyor. Vallahi Galatasaray iyi oynamıyor ya.
on sekizinci golü Romulo.
Bu kadar basit diyoruz. Haydi haydi Göztepe.
Maç bir bir oldu.
Yunus Akgün kaptırdı. Çok iyi geldi Göztepe. İnanılmaz geldi. Orta sahayı çok çabuk geçtiler.
Gibiydi işte ekran oynanırken işte burada Davinson'un arkasından geldi.
Pas çok klas. Sakın offside verme ki offside yok. Davinson Sanchez.
Topu kazandı. Açı daraldı ama vuruş kaliteli. Çok düzgün. Top alana gitti. Gol.
Haydi Göztepe. iki gelsin Göztepe. iki gelsin.
Çok çok iyi. İnanılmaz atmış Romulo.
Galatasaray bir, Göztepe bir.
Haydi haydi iki gelecek. Göztepe'ye güveniyoruz. Göztepe'ye güveniyoruz.
Golün her türlüsünü şu ana kadar atan isimlerden biri Matsuki. Dokundu Matsuki, ters bir vuruş. Top dışarı gitti. Köşe vuruşu.
Ulan şans var Galatasaray'da ya.
Jakobs yetişti. Direğin yanından top dışarı gitti.
Gol olsaydı ne güzel olurdu be.
Uyu Matsuki.
Ulan bir kere de gol olsun be.
Sonrasında Jakobs'un zamanında müdahalesi riskli ancak yerinde zamanında müdahale.
Şans var abi. Oh be, direğin yanından. Az farkla. Direğe bile çarpmış ya. Ulan gol olsaydı harika olurdu be.
Tijanic gitti köşe gönderine.
Şans da var abi.
El topu geldi yine.
Galatasaray'da inanılmaz şans var ya.
Miroshi.
Haydi Göztepe geliyorsun.
Tijanic. Tijanic. Sara dokundu. İlk yarı sona erdi İstanbul'da Rams Park'ta. Galatasaray bir, Göztepe
Evet, ilk yarı sona erdi arkadaşlar. Galatasaray bir, Göztepe bir. Yani e, hücum olarak biraz kısır geçti bana göre maç. E, iki takım da çok istekli, çok arzulu oynuyor. Galatasaray çok çok iyi oynamadığını söyleyebilirim. Hatta bana göre çok iyi oynamıyor. Hiç iyi oynamıyor hatta diyelim. E, normal tabii ki. Aradan sonra bir düşüş olabiliyor takımlarda. Ben ikinci yarı bir gol olacak diyorum. Göztepe'den de bu gol gelebilir. Galatasaray'dan da bu gol gelebilir. yetmişten sonraki tabii ki taktiksel anlama bakmak lazım. Okan Buruk büyük ihtimalle çift forvete dönecektir. Hadi bakalım. İnşallah bu skorla biter. bir bir bizim işimize de gelir. Hadi beyler, sözü fazla uzatmadan ikinci yarıya geçelim. Hadi bakalım.
Ayhan. Kaan'dan Sara. Gabriel Sara. Aradan bıraktı şimdi. Ceza sahasına pas. Yunus şut. Gol!
Ya böyle bir şey yok ya. Yine çıktı bu ya. Bu ne biçim Yunus ya?
Yine satıyor. Bu sezon oynuyor Galatasaray.
Yeter ya. Ya yeter ya. Yemin ediyorum yeter be kardeşim.
Yine attı golü.
Yeter ya.
Sarı kırmızı gol anlarını yaşıyor.
Yemin ediyorum yeter ya.
Gollerini çalıyor.
Böyle bir şey yok ya. Ulan tam umutlanıyoruz.
Rams Park'ta yine sahne alıyor.
Tam Göztepe bir biri yakaladık diyoruz.
Kritik maçta Galatasaray iki bir önde.
Tam skorumuz geldi diyoruz. Göztepe ikinci atabiliyor. Öyle bir yerde çıkıyor ki şu Yunus Akgün.
Yunus attı. Yine attı.
Öyle bir yerde çıkıyor ki pası kim vermiş? Yeter be kardeşim. Yemin ediyorum yeter ya.
iki bin yirmi dört yılının tüm büyük liglerde en çok asist yapan oyuncusu Dries Mertens yine sahne aldı.
Kötü oynayan Galatasaray iki tane gol atıyor kardeşim. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum ben. İyi oyuncuların olacak.
Yine pasını verdi.
Kötü de oynasan bu tarz maçlarda Yunus Akgün gibi oyuncuların olacak.
Yunus asiste çevirdi. Galatasaray iki bir öne geçti.
Bizde de bir Tadiç var sağ kanatta, trafik polisi. Eminönü'ne koysan yemin ediyorum Eminönü'nün trafik sorununu çözmezse ben bir şey bilmiyorum.
Sürekli el kol. Hop hop hop. Elin oğlu neler yapıyor ya. El bunu deyince de kızıyor bazı tadikçilere selam olsun. Bak adam neler yapıyor görüyor musun? Kaçıncı maçı sayamadım.
İlk oynanan maçta Rams Park'ta Galatasaray iki bir yaptı.
Galatasaray'ı kurtardı, kaçıncı maçı sayamadım.
Yunus Akgün.
Adam son dört haftadır gol üstüne gol atıyor. Bizim Tadic'le hop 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 Eminönü Köprüsü'ne trafik polisi olarak koyun ya. Görüyor musun adamların kanatlarını? Kötü oynayan Galatasaray bak neler yapıyor.
Lucas Torreira. Barış Alper oynuyor.
Harbiden yeter artık ya.
Koray Günter.
Vallahi yeter artık. Ne güzel maç istediğimiz gibi gidiyordu ya. Düşmüştü Galatasaray. Daha çok düşmüştü. Bu gol üçüncü golü de getirebilir. Bak Batshuayi için forvet yapacak Okan şimdi. Yok abi yok. Kopmuyor adamlar.
Galatasaray kullanacak taç atışını.
Kopmuyor.
Şimdi sekti top. Ceza sahası.
Vur lan!
Şut Muslera. Top boşta kaldı yine Muslera. Victor Hugo.
Ya ulan vursana ya!
Önüne kadar geldi.
Ulan bu ne biçim vursana? elli beş yaşındasın be!
Muslera. Göztepe'nin gole yaklaştığı İstanbul'da.
elli beş yaşında adam her maç abi her maç işte bunu anlatıyorum ya. Al sana kırılma anı. Al sana Muslera.
Sara.
elli beş yaşındasın bir tane hatalı gol ye be kardeşim ya.
Şalay.
Abi adam her maçta kırılma yaratıyor ya.
Ali arkalardan Göztepe kullanacak.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Ulan Göztepe, ulan Göztepe, ulan Göztepe bunu yazacaksın ya.
Victor Hugo. Şu anki hücum bölümü Göztepe'de. İşte az önceki pozisyon.
Şuraya bak bomboş, daha neyi atacaksın?
İşte şu anda ekranlara yansıyor yaşananlar.
Daha neyi atacaksın? Bunu atamayacak. Niye havaya fırlıyorsun?
Araya girdi Muslera.
Vursana şöyle bir. Vursana şöyle ya. Daha niye havaya kalkıyorsun be kardeşim ya?
Victor Hugo yerde kaldı. Muslera topu aldı.
Abi kaleci faktörü var, atan var, Mertens faktörü var.
Victor Hugo topun gerisinde. yetmiş yedinci dakika Rams Park'ta.
Yani Galatasaray'da gerçekten isimler var kardeşim.
Galatasaray iki bir üstün Göztepe karşısında.
Her maçta Muslera, Mertens öyle bir asist yaptı ki hayat verdi Galatasaray'a.
Wellington'a doğru. Wellington girdiği yerde Şalay var.
Yunus Akgün dört haftadır çıkıyor atıyor. Barış Osimhen keza öyle.
Victor Hugo yeniden Muslera'da. Şimdi bir anlık tereddüt Muslera'da. Sara ceza sahasına gönderdi. Davinson boşta kaldı. Direkten gol!
Lan! Yok abi diyecek hiçbir Torreira attı ya.
Lucas Torreira! Golden sonra Davinson'un sırtında tüm arkadaşları ona koşuyor Rams Park'ta.
Dedim abi ya. Yok abi vallahi yeter ya. Yemin ediyorum yeter ya. Vallahi kapatacağım. Yemin ediyorum yeter ya. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum yeter ya.
Galatasaray
Bir maçta yenilin be kardeşim. Yeter ya. Bir maç yenil beraberlik de okeyiz ya. Kim atmış onu? Offside yok mu ya? Yok offside yok. Torreira. Abi işte yapacak hiçbir şey yok. İşte isim faktörleri. Yani Galatasaray bu maçta iyi oynadı mı? Hayır iyi oynamadı ama işte bunu demek istiyorum. Yani faktörler Mertens, Torreira, Barış Alper, Yunus, kanatlar.
işte yaşananlar taraftar da var.
Yani bakın bugün forvet gol atmıyor.
Burada Lucas Torreira.
Ama kanatları çalışan bir Galatasaray var.
Galatasaray üç, Göztepe bir.
İsimler var. Yani bunlar hep çıkışta olan isimler.
DİYECEK BİR ŞEY YOK. GALATASARAY KAZANMAYA ÇALIŞIYOR. HIRS DA VAR. KÖTÜ OYNUYOR EVET AMA KAZANMAK İÇİN UĞRAŞIYOR.
Bekleyiş devam ediyor.
ÇABALIYOR.
Yaşananlar yeniden ekran.
YA HADİ KARDEŞİM, NEYİ İNCELİYORSUN LAN? NETFLİX'TE FİLM Mİ İZLİYORSUNUZ OĞLUM İÇERİDE SİZ? ON DAKİKADIR İNCELEME. NEYİ İNCELEMESİ BU YA?
Sallai'de ısınma hareketlerine devam ettiriyor hakemler.
YA BU KADAR İNCELEME DÜNYANIN HİÇBİR LİGİNDE YOKTUR BEYLER.
Kerem Osimhen meraklı bekleyiş içinde olanlardan biri.
BAK NET KONUŞUYORUM BAK. ON DAKİKA OLDU BELKİ DE. LAN OĞLUM HERİF GOLSE GOL, DEĞİLSE DEĞİL. NEYSE SÖYLEYİN, NEYİ İNCELİYORSUNUZ?
Oraya geçiyor içinde bu şekilde ekranlarda
BAKALIM İPTAL EDEBİLİRLER. ABİ GASSAL'I MI İZLİYORSUNUZ?
üzerine
GASSAL'IN YENİ BÖLÜMÜNÜ MÜ İZLİYORSUNUZ? Ki NEYİ İZLİYORSUNUZ SİZ YA?
şu ana kadar karar gelmiş değil.
AA BEŞ DAKİKA OLDU HALA KARARI VERECEKLER. GOL MÜ DEĞİL Mİ, OFFSİDE Mİ, OFFSİDE MI?
Ne karar çıkacak?
YEMİN EDİYORUM GASSAL'I İZLİYOR BUNLAR HA, BEN SİZE SÖYLEYEYİM.
Osimhen gol perdesini açmıştı kenarda.
İÇERİDEKİ VAR HAKEMLERİ GASSAL'I İZLİYOR HA.
İşte değerlendirilen ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
OFFSİDE VERDİ. AA. TAMAM DA HANGİ POZİSYON OFFSİDE VERDİLER?
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Maç iki bir devam ediyor.
BİLMİYORUM BEN, E, ÇOK FAZLA GÖSTERMEDİ POZİSYONU AMA OFFSİDE VE İPTAL KARARI GELDİ.
Endrick vuruşu kullandı.
BEN İLK DEFA BU KADAR UZUN BİR SÜRE GÖRDÜM YA.
Şimdi şu anda Silva. Bunlar dur dedi, dur dedi. Alper Akarsu kullanma dedi.
HOCAM TORREİRA'DAN EL VAR.
Yine bir ekip halinde.
HOCAM EL YOK MU? HOCAM EL TORREİRA. ULAN İZLET BİR KERE POZİSYONU VER BAKAYIM.
Pozisyon bu. Şu anda yaşanan pozisyon.
ÇARPMIŞ. ABİ BİR DAKİKA GÖREMİYORUM Kİ.
Son
HOCAM ÇARPMIŞ HOCAM.
heyecan içinde aynı zamanda da bekleyişlerle geçiyor.
BAKALIM HAYDİ PENALTI VERİR Mİ? ABİ YEMİN EDİYORUM ÖYLE SAÇMA SAPAN AÇILARDAN VERİYORLAR Kİ KARAR VEREMİYORUM YA. ALLAH SİZİ İNANDIRSIN. SİZ DE BİLİYORSUNUZ Kİ SAÇMA SAPAN ÖYLE YERLERDE VERİYORLAR Kİ ANLAYAMIYORSUN POZİSYONU.
Sarıyı
BAZI YERDE ÇARPMIŞ GİBİ, BAZI AÇILARDA ÇARPMAMIŞ GİBİ. HEPİNİZ BUNU YAŞIYORSUNUZ DEĞİL Mİ?
Galatasaray Alper Akarsu.
BEN DE BURADA DOĞRU BİR OBJEKTİF YORUM YAPMAK İSTİYORUM AMA HAKEM VERMEDİ, ÇARPMAMIŞ DİYOR. HAKEME KATILIYORUM BEN DE, ÇARPMAMIŞ.
Ceza sahası kalabalık. Dakika seksen. Maç bitti. Kıran kırana geçen maçı kazanan Galatasaray. Galatasaray.
EVET ARKADAŞLAR, GALATASARAY KAZANMAYI BİLDİ DİYELİM. GALATASARAY BU TARZ MAÇLARDA İYİ REAKSİYONLAR VERİYOR. DÜŞMÜYOR. KÖTÜ DE OLSA KAZANMAYI BİLEN BİR GALATASARAY. KAZANMAYI ADET EDİNEN BİR GALATASARAY. OYUNCU DEĞİŞİKLİKLERİ GERÇEKTEN OKAN BURUK E, BU KONUDA DA TAKDİR EDİYORUM, DÜRÜST OLAYIM. OYUNCULARI DEĞİŞTİRİYOR. İKİ TANE KANAT ÇIKARIYOR. İŞTE KAAN AYHAN'I GÖBEĞE KOYDU FİLAN. E, ŞALAY'I SOLA ÇIK YAPIYOR FİLAN.
Osimhen'i çıkarıyor, Batshuayi'yi alıyor. Tekrar ne yapıyor? Nelsson'u alıyor. Ya bütün oyuncuları şöyle söyleyeyim. Bütün oyuncu değişikliklerini, verilen bütün oyuncu değişikliklerini sonuna kadar doğru yerde doğru kullanan bir oyuncu arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Ya bizim Mourinho bunun ezberini yapıyor. iki bir önde biz olsak vallahi de billahi de takımı da geriye çekerdi. Bırak kanatları değiştirmeyi, Osayi Mert Müldür değişikliği yapardı. O kadar baba. Takımı geri çekerdi. Yani arkadaşlar diyecek bir şey bulamıyoruz. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim? Torreira'nın pozisyonunu tam göremedim. Bana e, birazdan girip bakacağım. Siz yorumlara yazın. Torreira'nın eli var mıydı yok muydu? Buradan sizlerden destek alalım, yardım alalım. Var mıydı yok muydu? Siz yorumlara yazın. Ben okuyayım. Ben birazdan Twitter'da da bakacağım. Hakem vermedi penaltıyı. Bununla ilgili e, tam olarak yorum yapamıyorum. Çünkü iki tane açıdan gösteriyor. Birisinde varmış gibi gösteriyor. Birisinde yokmuş gibi. İki açı beni yanıltabiliyor bazen. Sizlerden de yorum bekliyorum. Yorumları da okuyacağım. Diyecek bir şey yok. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Galatasaraylı kardeşimi tebrik ediyorum. Puan farkı maalesef on bir oldu. Yarın kazandığımız takdirde tekrar sekize düşeceğiz ama her geçen gün umutlar tükeniyor. Ee, ne diyelim? Bir tepki videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden abonelik bekliyorum ve bol bol yorum bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.